Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün fotosentezle ilgili çok basit bir soru çözeceğiz. Soruyu hızlandıracağım. Soruyu hızlı çözmeniz için size bir taktik vereceğiz ama bu soru benim asıl sorum değil. Size soracağım soru bu. Bu soruyu doğru cevaplayan öğrenciyi tebrik edeceğim. Çünkü bakın buraya not almışım 3 yıldız LGS sorusu diye. LGS'de çıkması muhtemel bir soru. O soruyu büyüteceğiz, göstereceğiz ekranda ama şu soruya bir odaklanın. Bir öğrenci fotosenteze etki eden etmenleri araştırmak için aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Buna göre öğrencinin hazırlamış olduğu deney düzeneklerinde aşağıdakilerden hangisi bağımsız değişken olamaz demiş. Sevgili öğrenciler, bakın bağımsız değişken olamaz deyince bağımsız değişken biliyorsunuz ki iki düzenekte farklı olan etkendir. Hemen 1 ve 2. düzeneğe bakacaksınız. Sulanmış bitki, sulanmış bitki, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Düzenekler birisi 50, birisi 25 derece. Diyeceksiniz ki sıcaklık bağımsız değişken olur diyeceksiniz. 1 ve 4'e bakacaksınız. Kırmızı ışık, yeşil ışık, sulanmış saksı bitkisi, sulanmış saksı bitkisi 25 derece, 25 derece. O zaman ışığın renkleri farklı. Bu da olur diyeceksiniz. Ama hiç uğraşmanıza gerek yok. Suyla ilgili de kesinlikle burada bir şey vardır. Ama ben fotosentez hızı diyor bakın. Fotosentez hızının hiçbir zaman bağımsız değişken olma şansı yok. Çünkü fotosentez hızı her zaman bir şeylerden etkilenecektir. Bağımsız değişken etkileyendir. Fotosentez hızı her zaman etkilenen değişkendir sevgili gençler. Su da etkileyen olabilir. Nerede olur su? Bakalım, bakalım, bakalım. Sulanmış saksı bitkisi, sulanmış saksı bitkisi. Burada sulanmış, susuz bırakılmış saksı bitkisi. Mor ışık. Burada bu sorumuz için sevgili çocuklar biz suyu bile bağımsız değişken olarak görebiliriz. Ama fotosentez hızını hiçbir zaman bağımsız değişken olarak göremeyiz. Bu soruda suyla ilgili bir etken olmasa bile hiçbir zaman fotosentez hızını bağımsız değişken olarak veremezler. Size sormak istediğim etken ise bakın burada suyla ilgili bir düzenek yok ama ben bunu özellikle verdim. Çünkü burada gençler sulanmış saksı bitkisi, susuz bırakılmış saksı bitkisi diyor. İkisi arasında da ışık renkleri farklı, sıcaklıklar aynı. Bu ikisini alarak suyu da devreye katmış ama fotosentez hızının bağımsız değişken olma ihtimali hiçbir zaman yok, bilginiz olsun. Size soracağım soru ise burada sevgili gençler, sorunun ekrana sığması için kamerayı biraz yukarı alacağım ve soruyu ekrana sığdırmaya çalışacağım. Bakın gençler, sorumuz çok güzel ve çok özel bir soru. Şu şekilde atayım. Öğrencimin birisi bugün bana bu soruyu getirdi. Öğretmenim cevaplayamadım diye. Mutlaka soruyu cevaplamanızı istiyorum. Çünkü LGS'de çıkması muhtemel bir soru tarzıdır. Özellikle fotosentez hızı grafiğini kullanacaksınız. Bu grafik çok önemli. Su miktarı fotosentez hızı arasındaki ilişkiye dikkat edeceksiniz ve bu soruyu cevaplandıracaksınız. Hepinize başarılar diliyorum sevgili